Hanımlar ve beyler selamlar. Hepiniz videoya hoş geldiniz. Horoz Lojistik'in halka arzını birlikte inceliyor olacağız. Dilerseniz videoya geçelim. Geçmeden önce de kanalıma abone olursanız sevinirim. Horoz Lojistik'in önce arkadaşlar e, genel bir bilgilerini vereceğim. Halka arz bilgilerini. Ardından fiyat değerlendirmesi ve benim Horoz Lojistik halka arzında katılıp katılmayacağım e, ve e, stratejim nasıl olur bunu anlatmış olacağım. Dilerseniz önce genel bilgileri bir verelim. yirmi dokuz, otuz, otuz bir Mayıs tarihlerinde halka arz talep toplama kısmından emir girilerek başvuru yapılabilir durumda olacak. Horoz Lojistik elli beş T L'den işleme açılacak. Horoz koduyla da gayet güzel de kod almışlar. Direkt isimlerini de almışlar. Horoz koduyla da başlayacak. Konsorsiyum lideri Q N B Finans Bank olacak. Yıldız Pazar'da işlem görecek. Paylar olarak yirmi buçuk milyon lot ilk aşamada dağıtılmak üzere belirlenmiş. dört milyon yüz bin lot da fazla, e, talep gelmesi durumunda yine, e, ek ortak satışı olarak belirlenmiş durumda. Ortak satışlarını ben sevmem. Yani bunu sadece on sekiz milyonu sermaye artırım yoluyla. Yani ortak satışı niye sevmem? E, bu fiyattan patron hisse satıyorsa ben niye alayım ki? Hissiyatı yaşatır bende. yüzde on on beş elektrikli araç satın alımı yazılmış buraya. yüzde on on beş güneş enerji santrali G E S demiş. Yani lojistik firmasında bunların ne işi var diye bir insana sorarlar. E, bu biraz sanki, e, yatırımcıya gel gel yapmak için koyulmuş gibi duruyor. yüzde kırk kırk beş işletme sermayesi, zaten bunu biliyorsunuz, borç için kullanılacak demek aslında. Yani ben buraya baktığımda e-ticarete yönelik faaliyetler, depoculuk, lojistik hizmetlerin geliştirilmesi, ya ben bu kısım için bir yüzde yirminin ayrılacağını, yüzde seksenin de borç tarafına kullanılabileceğini düşünüyorum. Nitekim birazdan bilançoda da o kısma değineceğim. Tahsisat gruplarına geldiğimiz takdirde yüzde yetmiş beş yurt içi bireysel, yüzde yirmi beş yurt içi kurumsal. Yani iyi de denilebilir, kötü de denilebilir. Ben yüzde yirminin üstünde kurumsallarda, halka arzlarda çok da umutlu olamıyorum. Satabiliyorlar çünkü bir anda tavan bozdurabiliyorlar. iki nokta bir milyon katılımda sekiz lot dört yüz kırk T L, on lot başvuruda işte beş yüz elli T L gibi bir tutar, yeterli bir halka arz ama e, aşağı inmeye devam edelim. Fiyat istikrarı yüzde otuz gün brüt halka arz gelirinin yüzde yirmisi ile denilmiş. Sayfa iki yüz yetmiş ikiye gittiğimizde bunun Q N B'nin, e, yapıp yapmayacağıyla ilgili, yani fiyat istikrarı sağlayıcı işlemlerinde amaç pay fiyatının halka arz fiyatının altına düşmesi halinde yapılabileceği anlamındadır. Ancak bu işlem herhangi bir fiyat taahhütü niteliğinde değildir. Fiyat istikrarı işlemlerinin gerçekleştirildiği dönemde payın piyasa fiyatı piyasa koşullarına göre olması gereken fiyata göre yüksek olabilmektedir. Fiyat istikrarını sağlayacak işlemlerde Halka arz fiyatının üzerinde emir verilmez ve bunu yapmak Q N B Finans Bank yatırımına aittir. Yani tüm sorumluluk bu işlemi gerçekleştiren aracı kuruma aittir. Dilerse de gerçekleştirmeyebilir deniyor arkadaşlar. Bilginiz olsun, yani fiyat istikrarı gerçekleştirmeyebilirler. Satmama taahhütü bir yıl ihraççı bir yıl ortaklar için, halka arzdan öncesi için, halka arzdan sonrası için geçerli değil bu. Halka açıklık oranı yüzde yirmi yedi olacak ek satış dahille. Ee, normal yüzde, halka arz iskontosu da yüzde otuz üç olarak belirlenmiş, ancak ben yüzde otuz üçlük bir iskonto olduğunu düşünmüyorum. Fiyat tespit raporunu incelemekte tabii ki gerekir. Halka arz büyüklüğü bir nokta üç milyar T L, orta büyüklüğü bir halka arz olacak. Alan Yatırım, Galata Yatırım, Türkiye Finans Bank, Finans Katılım, Albaraka, Strateji Menkul, Vakıf ve Kuveyt Türk'ten başvuramazsınız. Haricindeki aracı kurum ve bankalardan başvuruda bulunabilirsiniz diyorlar. Şimdi yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte arada söylemiş de olayım. Kendi düşüncelerime fiyat değerlendirmesi kısmına bir geçelim istiyorum. Dönem varlıklara baktığımız takdirde iki bin yirmi üç sonu itibariyle bir nokta üç milyar T L'lik bir dönem varlığı var gözüküyor. Kısa vadeli borçlarına geldiğimizde ise bir nokta yedi milyar T L'lik bir borcu olduğu kısa vadeli gözüküyor. Yani arada bütün elindeki dönem varlıkları satsa dört yüz milyon T L gibi bir borç kalıyor şirkette. Yine aşağı indiğimiz takdirde, daha aşağı indiğimiz takdirde şirketin şu anda yüz milyon lottan geçen iki bin yirmi iki sonundan iki bin yirmi üçe geçerken on sekiz, on yedi buçuk milyar milyon lot gibi bir lotu sermayeyi düşürttüğünü, şu anda yetmiş iki nokta dört yüz seksen sekiz bin, e, gibi bir lotunun olduğunu, on sekiz milyonluk hisse artışıyla beraber yüz milyon lotun üstüne tekrar çıkacağını görebiliyoruz. Net karlılık kısmına geldiğimizde iki bin yirmi üç sonu itibariyle şu anda, e, Mayıs ayındayız iki bin yirmi dördün ve hani üç aylığı vermiş olsaydı yıllıklandıracaktık ama iki bin yirmi üç sonunu verdiği için iki bin yirmi üç sonu itibariyle halka arz lotları da eklendiğinde net dönem karı burada yüz otuz altı milyon T L, yani yüz otuz altı bölü yüz dediğimizde yani yüz otuz altı milyon T L karı, iki bin yirmi üç sonu karı halka arz sonrası hisselerle beraber yüz milyon lota böldüğümüzde hisse başı bir T L otuz altı kuruş gibi bir, e, kar çıkıyor. Hisse başı kar bir lira otuz altı kuruş. Biz bunu yirmi F K ile fiyatlasak bile, bakın yirmi F K ile fiyatlansa bile şirket yirmi yedi T L yirmi kuruş gibi bir değere ulaşması gerekiyor ki şirket şu anda elli beş T L. Yani bu ne demek biliyor musunuz? elli beş bölü bir nokta otuz altı dediğimiz takdirde şu anda bu şirket bu halka arzı itibariyle, yani geçen yılki karlarına oranlarsak, geçen yılki karını baz alırsak ki halka arzlarda enflasyon muhasebesi yapmak zorunlu değildir. kırk F K gibi bir değer çıkıyor. Benim gözümde hem bist yüz geneli hem sektörü itibariyle pahalı bir halka arz arkadaşlar. Yine yatırım tavsiyesi olmamakla ve kendi kararlarınızı kendiniz vermeniz e, isteğiyle birlikte diyeyim, yani kendiniz verin ama ben bu halka arza katılmayacağım. Katılmayacağım. Ee, yani bana bu halka arza katılmak, ya ben arkadaş siz batmış, batmak istiyorsunuz da hadi şuraya elektrikli araç, güneş enerjisi falan yazdınız diye ben size ekstra kredi vereyim demek gibi geliyor. Ben bu halka arza katılmayacağım. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Siz katılmak istiyorsanız mutlaka e, katılmak istiyorsanız katılın. Yani hani katılmamazlık da yapmayın e, katılmak istiyorsanız, ama ben katılmayı düşünmüyorum. on lot dediğim gibi beş yüz elli T L muhtemelen yeterli katılıma e, eşlik edecektir. Yani on lotluk bir başvuru yaparsanız muhtemelen bir buçuk milyon lot falan bile başvuru yap, gelmiş olsa alırsınız buradan. Eşit dağıtım sonuçta e, yüzde yetmiş beşlik kısım. Ama ben katılmayı düşünmüyorum. Benim gözümde birazcık pahalı bir halka arz. Ee, izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Videoya beğeni atarsanız video daha çok kişinin önüne düşebilir. Yorum atarsanız yine video daha çok kişinin önüne düşebilir. Kanalıma da abone olursanız bana da bir desteğiniz olmuş olur. Abonelikler ücretsiz biliyorsunuz. Sadece aşağıdan abone olun ve çanı açmaya özen gösterin. Bildirimleri açarsanız yeni video attığımda da e, karşınıza da çıkacaktır. Biliyorsunuz sadece halka arz atmıyorum. Ara sıra nereden geliyor bilmiyorum. Böyle diyorum hadi ben biraz anlatayım. Borsa, altın, dolar yorumları geliyor. E, halka arzlardan hariç. E, temettü nedir gibi bir yorum geliyor. Fon yatırımı, tefas kullanımı ile ilgili video geliyor. Böyle ara ara farklı videolar da attım. Ara ara kendimi Gandalf'ın Aragorn'un yerine koyduğum <laughs> gibi şeyler de gelebiliyor. Portföyümdeki iki bin yirmi dört temettü tahminleri falan var. İsterseniz karşılaştırabilirsiniz. Bunları da yine açıklananlarla birlikte. Ee, dediğim gibi eğer ki kanalıma abone olur, beğeni ve yorumda da bana destekte bulunursanız çok çok sevinirim. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.